Nerede bu kız?
Nerede olacak? Odasında.
Git çağır, gelip yemek yesin.
2 saattir dil döküyorum. Gelmiyor, ne yapayım?
Pınar, yemek yiyeceğiz. Aç kapıyı Pınar! Aç diyorum sana kapıyı!
Mustafa ne yapıyorsun? Kapıyı kıracaksın.
Ne var baba?
Yemek yiyeceğiz kızım.
Ne yiyeceğiz babacığım? Sonra masaya oturunca vazgeçer miyiz yemekten? Belki de vazgeçeriz. Değil mi baba? Ben sizin oyuncağınız değilim. Ye deyince ye, otur deyince otur, evlen deyince evlen. Ondan sonra yok, ben vermekten vazgeçtim de. Neden? Saçma sapan bir futbol maçı yüzünden. Ben bu kadar mı değersizim? Anne.
Pınar! Pınar! Pınar!
Keşke basit bir astım krizi diyebilseydim ama durum sandığımdan daha ciddi. Yoğun bakımdan ne zaman çıkar bilemiyorum. Çok üzgünüm. Allah sabır versin.
Ay.
Dilim kopsaydı da öyle demeseydim Makbule. Allah. Ne olur kızımızı bize bağışla Allah. Ne olur.
Efendim. Bir dakika Uğur. Uğur arıyor.
Alo.
Sağ olun.
Uğur Bey oğlum, yok mudur kızımı kurtaracak bir totem?
Ben o gece için sizden özür dilerim. Öyle olsun istemezdim.
Sen de benim gibisin. Dik başlısın. O gece bana yalakalık yapmadın. Dediklerinin arkasında duruyorsun. Aferin. Aferin oğlum. Hep böyle ol. İnandığın şey başkalarına yanlış da gelse onun peşini bırak. Yok mu kızımı kurtaracak bir totem?
Totem bir oyun muydu yoksa daha fazlası mı? Belki de hiçbiri. Bir şeyin gerçekleşmesi için başka bir şeyden vazgeçmek. Belki de fedakarlık. Kim bilir?
Uğur, Pınar'ın babası değil mi? Amcacığım geçmiş olsun. Ben Uğur'un arkadaşıyım Hikmet. Merak etmeyin, Pınar iyileşecek.
Ne diyorsun oğlum?
Çok büyük totem yaptık. Hiçbirimiz maça gitmiyoruz Pınar için.
İlk yarı 3-0 bitmişti Pınar. Herkes şok içinde. Kimseden çıt çıkmıyor. Sadece ağlayanların ve sinir krizi geçirenlerin tek tük haykırışları var. Çıkış tünelinde bizimkileri gördüm. Etrafıma bakındım. O an fırtına öncesi sessizliği duydum. Bir bağırsam bütün stat duyacakmış gibi geldi bana. Avazım çıktığı kadar bağırmaya başladım. Ve aniden aynı anda herkes aynı inançla bağırmaya başladı.
Maçı 4-3 kazandık. İşte bu yüzden Fenerbahçe'yi ve futbolu çok seviyorum. Eğer o gün kaybetmiş olsaydık bile gene de severdim. Sonra sana da Fenerbahçe'ye aşık olduğum gibi aşık oldum. Sonunu düşünmeden. Karşılıksız böylesiye. Şimdi herkes burada. Hatta bizim çocuklar bile. Hiç kimse maça gitmedi senin için. Pınar, inan bana. Şimdi seni öpeceğim ve gözlerini açacaksın. Her şey eskisi gibi olacak.
Bir gün yine karşıma çıksan, ellerimi tutup yalvarsan, yaptıklarından pişmansan affetmem. Bırakma beni ne olur desen, kalbinin sesini dinlesem, beni çok sevdiğini bilsem affetmem.